Herkese merhaba. Arkadaşlar, hem lezzetli hem de çocuklarınızın çok seveceği bir pilav tarifim var. Evet, birlikte yapmaya başlıyoruz. Öncelikle malzemelerimizi tanıtalım. 1 çay bardağı arpacık şehriye, yine 1 çay bardağı bezelye, haşlanmış nohut ve haşlanmış mısır kullanıyoruz. Öncelikle tabii ki bir kaşık tereyağımızı tenceremize almakla pilavımıza başlıyoruz. Evet, tereyağını biraz sıvı yağla zenginleştirelim. Yine bir tahta kaşığı, bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Biraz pembeleştirdikten sonra yakmadan içerisine arpa şehriyelerimi koyuyorum ve arpa şehriyelerini kavuruyorum. Tereyağıyla iyice kavruldu arkadaşlar. İçerisine bezelyelerimizi ve nohutlarımızı koyup kavurma işlemine devam edelim. Evet, nohutlarımız ve bezelyelerimizle birlikte bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Haşlanmış kullanırsanız çok daha pratik oluyor. Hemen 10 dakikada hazır olacak bir pilav. Sebzeli olması da çok güzel. Evet, şimdi sıra mısırımızda. İçerisine de 3 çay bardağı su koyuyorum. Tenceremi kapatıyorum.
Evet, pilavımız pişti arkadaşlar. Çok da güzel görünüyor. Hem çocuklarınız hem de siz çok severek yiyeceksiniz. Tarifimi denemeyi, yorumlar kısmından da görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Kanalıma destek için de ücretsizdir. Abone olursanız çok sevinirim. Güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler.